Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde,
Yüklenmiş olduğum sorumlulukların bilincinde,
geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle,
geliştirdiğim anlayış ve becerilerimle,
herhangi bir ırk, inanç, renk,
herhangi bir ırk, inanç, renk,
siyasal ve sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
siyasal ve sosyal durum ayrımı gözetmeksizin,
hastalarıma bakacağıma,
hastalarıma bakacağıma,
hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek ve sağlığı yüceltmek için,
hayatı korumak, ızdırabı hafifletmek ve sağlığı yüceltmek için
her türlü çabayı göstereceğime,
her türlü çabayı göstereceğime,
bakımım altındaki hastaların,
bakımım altındaki hastaların
bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma,
bütün değer ve dini inançlarına saygı duyacağıma,
bana verilen tüm bilgileri saklayacağıma,
bana verilen tüm bilgileri saklayacağıma,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek,
hayatı ya da sağlığı tehdit edebilecek
her türlü girişimden sakınacağıma,
her türlü girişimden sakınacağıma,
mesleki bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
mesleki bilgi ve becerilerimi en üst düzeyde tutmaya çalışacağıma,
sağlık ekibinin bütün üyeleriyle,
sağlık ekibinin bütün üyeleriyle
işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime,
işbirliği yapacağıma ve onları destekleyeceğime,
bunların tümünü yaparken,
bunların tümünü yaparken,
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu,
Uluslararası Hemşirelik Ahlak Yasası'nın onurunu
ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim.
Ve hemşireliğin bütünlüğünü koruyacağıma and içerim.
Hemşirelik bölümü iki bin yirmi üç yılı.